Çoğu kardeşlerim de namazı kaçırdık, namaz kaçtı vesaire. Diyorum ki namaz hiç kaçar mı? Namaz nasıl kaçıyor kardeşlerim? Ayakları mı var namazın kaçması için? Tam aksine biz namazdan kaçıyoruz. Namaz bize yapışıktır. Günde beş vakit bize yapışıktır. Sabah gelir, kaçarız ondan. Öğle gelir, ikindi gelir, akşam ve yatsıya kadar bizimle her zaman dolaşır. Ama biz namazdan kaçıyoruz. Tam dediğim gibi tam aksine. Namazın ayakları yok kaçacak efendim. Namazdan kaçmamak için bizim kendimizi ona adapte etmemiz lazım. Her zaman abdestli olmamız lazım ki bizim. yirmi dört saat abdestli aslında kalmamız lazım. Allahu Ekber dediği zaman namaza durmamız için. Ve planlarımızı ona göre ayarlamamız lazım. Pazara gideceksin ama düşünmen lazım. Ben pazara inersem ben namazı kaçıracağım. Namazı kaçıracağım diyeceksin. Namaz kaçtı demeyeceksin. Ya önce inmem lazım birkaç saat önce ya da namaz kılıp o şekilde inmem lazım. Ve özellikle telefon denen rahatlık var elinde. Alarmını kur. Seni uyarsın. Nerede olursa ol. Namaz ezan zamanı işte geldi, namaza durmam lazım diyeceksin. Ve özellikle ezan okunduğu zaman ben bu bulaşığı yıkayayım. Şu telefon benim açmam lazımdı. Burayı ben aramam lazımdı. Şunu yapmam, bunu yapmam lazımdı demeyeceksin. Allahu Ekber mi dedi? Abdestli misin veya abdestli değilsen hemen her şeyi bırakıyorsun ve namaza duruyorsun. Her şey efendim bekleyebilir ama namaz beklemez. Ve devamlı olarak devamlı Allahümme sebbitni aleyye, ya Rabbim beni onda sebat eyle ya Rabbim. Ayaklarımı sabit kıl diye her zaman dua edeceksin. Her zaman dua edeceksin ki Rabbül Alemin namazı sende böyle e, yani bir aşkla, bir şevkle e, her zaman böyle tere, şeyli olacaksın. Korkular içinde olacaksın. Aman namazı kaçırmayayım. Aman ha namazı kaçırmayayım. Bunları efendim kendimize adapte edersek namaz bizden kaçmaz. Yeter ki biz namazdan kaçmayalım. Dediğim gibi namazın ayakları yok. Suçu namaza efendim atmayalım. Suçu kendimizde arayalım inşallah. Teala.